Daha önce bahsettiğim gibi şuna kontrafiş deniyor. Şunlara saplama deniyor. Şunlara saplama deniyor. Şimdi bunun ismi Manila. Şunun ismi. Kocaman bir demir. Buna kör tapa deniyor. Şunun ismine pim deniyor. Yukarıdaki şuna mantar diyen var. Veya kanca diyen var. Şunlar kontrafiş. Şunun ismine kiriko deniyor. Şununla da mantarlar sıkılıyor. Mantarın vidaları sıkılıyor. Şuna pim deniyor. Serhat abi görüşürüz. Ben gidiyorum. Kontrafişler az evvel ustanın çevirdiği kaldır indir yaptığımız kontrafişler bunlar. Şimdi şaftlardan tekrar çıktığımız gibi iniyoruz. Bunlar konik delikleri. Az önce bahsetmiştim. Bunlar iskele. Az önce üstünde dolaştığımız şeyler.
Her gün bu katları inip çıkıyoruz. Merdiven mahalle henüz yapılmamış gördüğünüz üzere. Ahşap kalıplar getirilmiş. Henüz yapılmamış. Devam edeceğiz.